Merhaba, sizden uzak kalmamak için şu an yollardayız. Ama yine de sizle bazı bilgileri paylaşmak ve biraz da dış sesle kocacığımla didişmek için zaman da geçirelim diye size bu videoyu çekiyoruz. Düşündüm ne yapalım diye evlilik öncesi düğün hazırlıklarından biraz bahsetmek istiyorum. Düğün hazırlıkları sırasında yaşanan problemler çünkü evliliğin içinde ciddi sorunlar oluşturuyor. Daha sonra senin annen, benim annem, senin ailen, benim ailem derken gençler birbirlerini yiyorlar.
İlk önce kızın annesi.
Niye kızın annesi önce?
Yok.
Erkeğin annesi de yapabilir.
Kızlar biraz daha hassas.
Sen ne kadar takıksın ya, ne kadar takıksın kızın ailesi, kızlar, erkekler şöyle, kızlar böyle, kadınlar böyle.
Do- gerçekçi ol.
Tarafsız olacağız.
İlk önce kızlar benim anam der.
Ya kızlar benim anam demek istemiyorlar.
Düğün salonunda bile en güzel yeri benim ailemin, benim yakınlarıma ayıralım derler.
On, bak, bak şimdi kızlar da nişan yapıyorlar. Nişan hazırlıkları yapıyorlar. Kızın ailesi de bir şeyler yapıyor, erkeğin ailesi de bir şeyler yapıyor. Ama tarafsız konuşmak gerekirse evet, kızlar kendilerine, annelerine daha yakın hissediyorlar. Ama aslında onlar da kayınvalideleriyle bir arkadaş gibi olmak istiyorlar. Onları anneleri gibi görmek istiyorlar. Ama kayınvalidelerin sanki oğullarını paylaşmak istemeyen tarzdaki yaklaşımları nedeniyle, biraz da eleştirisel bakan kayınvalideler nedeniyle toplumda bir ön yargı oluşmuş.
Tam tersi olmasın.
Ben de kayınvalide adayım ama ben onlardan değilim.
Tam tam tersi olmasın. Nişanlılar ya da müstakbel e, gelin adayları kocasını paylaşmamak için annesinden kıskanıyor.
Heh. Öyle diyorsun.
Öyle diyorum.
Ne yapıyor peki yani, kıskanıyor, ne oluyor? Kadın onu doğurmuş. O da ayılmış, bayılmış, onun yetiştirdiğini koynuna almış.
Her türlü her, her türlü tripi her türlü tripi atıyor.
Kime atıyor? Kayınvalideye mi atıyor?
Hayır, e, e, damadı atıyor. Kocası olacak kişiyi atıyor.
Damadı atıyor. Ba- şimdi eğer atıyorsa yanlış yapıyor. Yani tarafsız konuşacaksak, eğer kocasını veya nişanlısını kayınvalideden kıskanıyorsa yanlış yapıyor. Kayınvalide de gelini oğlundan kıskanıyorsa veya oğlunu gelinden kıskanıyorsa yanlış yapıyor. Biz burada işin doğrusunu anlatacağız ama ben bugün düğün hazırlıklarından konuşmak istiyorum. Dur be, başlatmadın beni ya. Üf, vallahi yani ha. Dur, dur.
Düğün hazırlığı da en çok gelinin gelinlik almak için mi vakit harcanıyor yoksa damatlık almak için mi vakit harcanıyor?
Bak şimdi. Gelinlik için harcanıyor çünkü gelinlik beğenemiyor, beğenemiyor.
Kadınlar beğenemez.
Erkekleri biliyorsun, erkekler girerler on metrekare içinde seçerler, beğenirler, alırlar. Kızlar beş yüz metrekareyi koy, biz kadınlar gireriz, bakarız, bakarız, hiçbir şey almadan çıkarız.
Neden?
Çünkü biz zor beğeniyoruz, biz ayrıntıcıyız. Bizim beğenme durumumuz çok zor. Siz erkekler yani üstüne çizgi olsun, üç beş tane bilmem ne olsun alırsınız. Önemli olan sizi örtsün. Siz örtsün davasındasınız. Biz kadınlar güzelleşmek derdindeyiz efendim.
Hayır, o bence bence şu o bir günlük şöhret için Damadı da dikkate almadan bir günlük şöhret.
<laughs> Doğru. Yani eee, bir günlük bir anlamda şöhret olacak. Bütün ilgiler onun üstünde olacak. Bana sorsan eee, düğün abartılı mı olmalı? Hayır. Önemli olan gençler kavuşmalı. Önemli olan gençlerin asgari ihtiyaçlarını giderecek kadar, eş dost bir arada olacak kadar, küçük de olabilir organizasyon, o mutluluk paylaşılmalı. Ama maalesef e, bizim yörede böyle. Bizde adet böyle diye diye. Ha bir de bunu ben özellikle söyleyeceğim. Ben buna ciddi anlamda sinir oluyorum Ünsal. Bak sen süt parası diye bir şey duydun mu?
Sen,
Şimdi anneler çıkmışlar. Ben onu doğurdum. Süt parası, altın isterim, süt parası isterim. Sen eğer sütünü evladına verdin diye satıyorsan be hanım, o zaman sen anneliğinden istifa ediyorsun. Ben veriyorum iki tane bileziği, üç bin lirayı, alıyorum senin sütünü. Bu, bu mudur? Bu ne ayıp şeylerdir. Bu ne bu ne ayıp şeylerdir.
e, damat damat süt emmiyor mu?
İnsan anası süt parası adı altında haraca keser mi erkek tarafını? Bu ne yanlış şeyler. Kızdım ama. Kızdım. Kızdım. Şimdi kızdım.
<laughs>
Yani haklıya haklı. Yok efendim bizde adet böyle şu kadar bilezik. Bizde adet böyle şöyle çanta böyle bavul olacak. Bizde adet diye bir şey yoktur.
Ha, bunu bunu en çok yapan kimler?
Kız tarafı.
Ha, o, o zaman ben de erkek olarak bizim adetlerimiz var.
Kız tarafı. Ha.
Düğün yapmamak, takı takmamak, gelinlik almamak.
Ha, gelinlik aa, olmadı. Olmadı. Orada dur. Orada dur. Kızlar nedir?
Neden erkeklerin adetleri dikkate alınmıyor da sadece gelinin dik-
Bak. Bak. Erkeklerin gelinlik almama diye bir adeti yok.
He.
Şimdi gelinlik bir simge. Nedir? Ama maalesef o bu simge de artık çirkinleşti ya. Yani gelinlik dediğin zaman bu saflık, temizlik, ahlak, ee, bunları simgeliyor.
Ya neden gelin arabası diyorlar, gelin arabası diyorlar da damat arabası demiyorlar?
Desinler.
Denmiyor.
E çünkü gelin bak ne demek gelin, elden aldım bize geldin demektir. Damat, damat, damat. Şimdi sen erkek tarafı olarak kızı alıyorsun, elden alıyorsun, getiriyorsun. E tabii ki neye bindiriyorsun? Getirdiğin arabaya, gelin arabasına bindiriyorsun. Yani bizim geleneklerimizde aslında her şeyin anlamı var ama çürütme yoluna gittik.
Şu videoları seyreden hiç erkek yok mu? Bana destek olacak bir kişi yok mu?
Bak, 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 bak.
Sürekli kadın, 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 kadın.
Gerçekten ben tarafsız olmaya gayret ediyorum. Ama sen o kadar erkek tarafısın ki ben e, ben halbuki şunu şundan bahsedeceğim.
Hayır, bizi bizi
Bak, bak.
bizi de kale alın.
Bak ben şundan bahsedeceğim.
Neden da- damat arabası demiyorlar, gelin arabası diyorlar?
Tabii ki kale alacaksın. Tam bundan sonra damat arabası da derler. Ama burada önemli olan bu gençler huzurlu, mutlu evlilik yapacaklarsa ben buradan özellikle ailelere seslenmek istiyorum.
Ailelere demek istiyorum ki burada önemli olan bu gençleri kavuşturmak. Bu gençleri kavuşturmak için de kendi yaşayamadıklarınızı, kendi yaşamak istediklerinizi kız veya erkek ailesi lütfen bu gençlere diretmeyin. Bizde adet adı altında bu gençleri erkek tarafını gereksiz masraflara sokmayın. Sanki kızımızı pazarlıyormuş gibi davranmayın. Bizde adet diye bir şey yoktur. Tek bir adet vardır. Bu gençleri kavuşturmak, bu gençleri aynı çatı altında buluşturmak. O kadar.
Ayrıca düğünün sabahı da kaynana damatla gelinin evine gitmesin. Bıraksınlar biraz daha.
Aa evet, evet hemfikirim bak. Bak bu konuda hemfikirim. Bir de ne, ne var? Bak bir de ne var? Şimdi bunlar düğünde eğleniyorlar. Hadi bunları arabalarla eve bırakıyorlar. Tabii bu gençler birkaç gün evden çıkmayacaklar diye o eve işte baklava konuluyor, börek konuluyor, bir takım hazırlıklar yapıyor. Bütün sülale çömüyor o böreklerin, baklavaların üstüne. Ya bir gidin be, bir gidin be, bir bu gençleri rahat bırakın be. Bunlar birbirine kaynaşacaklar, bunlar bıcın bıcın olacaklar. Gözünüzün içine bakıyorlar gidesiniz gidesiniz diye. Yani hiç mi börek yemediniz hayatınızda? Hiç mi baklava yemediniz hayatınızda?
Hay,
Çömüyorlar, onları yiyorlar. Ondan sonra yedikleri pislikleri orada bırakıyorlar veya yıkıyorlar, çalkalıyorlar, gidiyorlar. E ne, ne anlamı kaldı? Ne anlamı kaldı? O yaptığınız hazırlıkların ne anlamı kaldı? Bu gençlerin üstünden elinizi çekin. Bu şekilde davranmayın. Davranmanız gereken tek şart var. O da bu gençlere destek olmak. Ama bu desteği olacağım derken kız anneleri, kızınızı doldurmayın. Kızınızı doldurmayın lütfen. Ben buna çok kızıyorum. Kızım işte komşunun kızına bunu bunu yaptılar. Sana ne yaptılar demeyin. Kızım benim bir tanecik kızım var. Bir tanecik kızım için bir kerelik düğün yapacağım. En iyisinden isterim demeyin.
altınları kime verdim demeyin.
Demeyin. Bu altınlardan elinizi çekin. Ee, veya veya erkek ailesi siz de mal almıyorsunuz. Kız ailesi mal satmıyorsunuz. Mal ticarette olur. Bunlar evlilik yapıyorlar. Evlilik yolunda erkek tarafını da yormayacak, kız tarafını da üzmeyecek tarzda en olabilecek, en makul hazırlıkları yaparak bu gençleri hayata başlatın lütfen. Gençler daha nişanlılıktan itibaren birbirlerini yiyorlar. Kız diyor benim ailem şöyle, erkek diyor benim ailem böyle. Yok davetli nereye oturulacak, yok kaç kişilik davetiye basılacak. Bunlarla bu gençlerin hayatlarını daha iş başlamadan mahvetmeyin kardeşim ya. Yani günahtır, günahtır. Bu günaha lütfen alet olmayın. El alem ne der? Dayınlar ne der? Amcanlar ne der? Adı altında lütfen bu gençleri doldurmayın. Bu gençler bir an evvel birbirlerine kavuşsunlar, yuvalarını kursunlar. Az borçla, hatta hiç borçsuz olarak.
Tez zamanda birbirlerinden bıksınlar.
<laughs> Ha, eğer bunlar olursa bıkarlar. Bak bu konuda doğrusun. Eğer bu dediklerim yanlışları yaparlarsa evet bıkarlar.
Gelinler de e, bir ay sonra iki ay sonra başım ağrıyor demeye kalkmayın. Biraz erkeğin gönlünü hoş edin.
Gelinler başım ağrıyor demesin. Erkekler de lütfen yataktan kaçmasın. Lütfen.
Erkekler kaçmaz.
Kaçıyor, kaçıyor. Şimdi yeni bir adet çıktı. Ben televizyon karşısında uyuyorum İnci Hanım. Ben ancak öyle uyuyorum diyen erkekler çoğaldı.
Ama ka- kadın tabut gibi olursa ne olacak? Tabii ki uyuyacak televizyonun karşısında.
Eğer erkek benim evlendiğim kız her şeyi benden öğrensin diyorsa erkek de çok iyi öğretmen olmak durumunda. Ondan sonra öğretemediğini kadından beklemeyecek kardeşim.
Ya <laughs> öğrenci okumak istemezse?
O kadar, o kadar. Öğrenci okumak istemezse sınıfta kalır.
<laughs>
<laughs>
Al başına dert. A B C'yi öğreteceğim diye.
O o zaman sınıfta kalır. Sınıfta kalır. Ama sen iyi bir öğretmensen ne yaparsın, ne edersin, sabırla bu işi öğretirsin. Bu öğrenilmeyecek bir şey değil. Hiç öğrenilmeyecek bir şey değil. Ama ne yaparsın, ne edersin, o kızın gönlünü yaparsın kardeşim. Ben onu bilirim, onu söylerim. Ama erkekler de maalesef son zamanlarda yatak odasından kaçıyorlar.
Kaçırana bak sen, kaçana değil.
Ya gerde, gerde, gerdek gecesi girmedin gerdeğe. Evlendin dedin ki yorgunum, ayakta çok kaldım, girmedin. Hadi balayına gittin, balayında. Ay şimdi mi? Sonra yapsak olmaz mı? Ne acelesi var? Ne gereği var diyen erkek sayısı bir hayli fazla. Biz bunu bilmiyor muyuz? Eskiden kızlar kaçardı. Şimdi erkekler kaçıyor. Biz bunu bilmiyor muyuz? Ondan sonra kızlar habire bekliyorlar ki yatak odasına gelsin de beraber uyusun da bilmem ne diye. Erkeklerin zaten belli oluyor. Ben artık tipine bak bakıyorum, anlıyorum bu yataktan kaçar mı kaçmaz mı diye. Bunlar genelde biraz daha fazla göbeği büyütmüşler. Yerinden kalkmaya üşenen tipler, giyinmeye üşenen tipler. Kadın yanında iki dirhem bir çekirdek giymiş. Adam altına şortu çekmiş. Kadının yanında öyle dolanıyor.
Hiç erkek yok mu <laughs> bu kanalda? Hiç erkek yok mu?
Bunun tam tersi de var. Adam bakıyorsun iki dirhem bir çekirdek, kadın kendisini bırakmış. Uyumlu olacaksınız. Bak biz bu yaşımızda bile sokağa çıkarken aha bak giymişim siyah, giydirmişim siyah. Anlatabildim mi? Uyum her adımda, her şartta evlilikte gereklidir. Toplum içine çıkıyorsunuz kardeşim. Toplum demek yabancı insanlar demek. Tabii ki onların görüşü hiç önemli değil. Ama görgü denen bir şey var. Değil mi? Adap denen bir şey var. Görgünün içinde saygı var. Bu saygı benim kıyafetimle, eşimin kıyafetiyle, bizim duruşumuzla, davranışımızla, yoksa doğallık adı altında terbiyesiz olmak en kolayı, saygısız olmak en kolayı. Ama bu kolay yolu seçer, yolun sonunda da üzüntüyü bulur. Bu iş bu kadar nettir. Ha, ben buradan son olarak evlilik hazırlığı yapan gençlere şunu söylemek istiyorum. Tıkayın kulaklarınızı. Mümkün olduğu kadar az borçla, Mümkün olduğu kadar borçsuz bu hayata başlamaya gayret edin. Ha, efendim, benim perdem şu marka olmuş ne olur? Benim masam, benim mobilyam şuradan olmuş ne olur?
Olmaz, en iyisi benim olacak.
Üç beş kişi gelecekte ben onlara hava mı atacağım kardeşim?
Perdelerimi göstereceğim.
Hava atacağım diye mi borçlanacağım kardeşim?
Perdelerimi, koltuklarımı göstereceğim.
Benim huzurum olsun. Borcum olmasın. Aman mobilyam spottan olmuş ne olmuş?
Ama mobilyada erkek yatacak ya.
Popom benim yer bulmuş mu? Yer bulmuş mu? Oturuyor muyum? Mühim olan o.
Koltukta yatacak ya adam.
Nasıl?
Adam koltukta yatacak ya, iyi olsun.
Ha tabii, o zaman rahatını arar. Yatak odasından kaçacak.
<laughs>
Salon uyuma yeri değildir. Adı üstünde yatak odası. Yatak odası. Yatak odasında uyunur. Salonda uyunmaz. Hele gençler bıcın bıcın olmalılar. Hemen öyle git öte git öte olmamalılar. O yüzden işin başından itibaren kaynaşmak bu işin kurallarından biridir. Tekrar ediyorum. Koltuk takımın o marka olsa ne olur, olmasa ne olur. Oturmuş musun? Bir güzel oturuyor musun? Ama huzurun var mı? Huzurla o çekirdeği çitliyor musun? İşte olay bitti. Üç günde bir, on günde bir bir ahbabın gelecekti. Aman ne kadar güzel koltukları nereden aldın diye mi? Geçin, bunlar boş işler. Sizin kafanız rahat mı? Aşkınız var mı? Sevginiz, saygınız var mı? Karıncağızınız doyuyor mu? Siz ona bakın. Bırakın el alem ne derse desin. Aman oradan koltuk alamamış desin. Ama sizin huzurunuz olsun. Bilmem anlatabildim mi?